Korkutucu bulutlar geliyor. Bakıyorum böyle havaya, yağdı yağacak böyle bir durumdayım şu an. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra artık böyle testleri neredeyse unuttum. <laughs> Test yapmayı, video çekmeyi neredeyse unuttum. Ama bugün Hyundai i on'la birlikteyiz ve onunla birlikte böyle Bismillah diyoruz aslında. Şimdi küçük otomobilleri biliyorsunuz. Hepsi böyle şehir içerisinde hayatı kolaylaştırmak için yapılmıştır. Ve i on da bunlardan biri aslında. Ben i on'u böyle çok eskilerden hatırlıyorum. İşte Atos zamanları, Hyundai'nin Atos zamanlarından hatırlıyorum. Yani o zaman da böyle, yani kusura bakmayın çok çirkindi. Ama yeni yeni, yani özellikle o i on lakaplı zamanlarına geldiğinde, yani bundan bir önceki nesilden bahsediyorum. Ondan sonra böyle adeta şirin mi şirin bir otomobil haline geldi. Zaten şehir içi otomobil yaptığınız zaman işte ne olmasını istiyorsunuz? Kıvrak olmasını istiyorsunuz. Her yere girsin istiyorsunuz. İşte i on'da bunları karşılayan nadir modellerden diyorum. Çünkü nadir modellerden dememin sebebi ise bu segmentte çok böyle iddialı öne çıkmış. Yani Hyundai i on kadar öne çıkmış bir model yok. İşte Kia'da Picanto var. Mesela Skoda'da da Citigo vardı bir dönemler bilirsiniz. Ama hani en başarılı olan, en çok iddialı konumda olan modellerden bir tanesi i on'da. Şimdi tasarımına bakıyorum. Yani otomobil oldukça şirin görünüyor. Önceki nesle göre bence çok çok daha olgun ve kaslı, böyle güçlü bir yapıya kavuşmuş durumda. Böyle bolca e, kaslı ibareler kullanılmış. Farlar acayip bir şekilde. Mercekli farlar ve bu mercekli farları sadece üst donanımda alabiliyorsunuz. Elit donanımda geliyor bunlar. Ya şu tarafa doğru geldiğimizde ya bunlar da tamam çok şirin olmuş. Evet, katılıyorum. Yani Hyundai i on'un hani böyle hem olgun hem şirin görünmesini sağlamış. Özellikle burada mesela piyano siyah detaylar var. Bunlarla birlikte güzel bir kombine yapılmış bu gündüz farları ama abi Wish işi bunlar ya. Wish, AliExpress ve benzeri işler. İşte burada gördüğünüz gibi yine mercekli sislere yer verilmiş. Bolca keskin hat kullanılmış. Oldukça iddialı görünüyor ve yan tarafa doğru geldiğimizde ise abi on dört, on beş, on altı inç jant seçenekleriyle birlikte güzel lastiklerimiz geliyor. Geniş tabanlı lastiklerimiz geliyor. Yani bu segmentte böyle çok büyük on altı inç lastikleri aramazsınız ama işte burada Hyundai özellikle size sunmuş. Öyle güzel renkleri var ki özellikle bu benim beğendiğim mavi, böyle parlament mavisine benzeyen bir mavi renk seçeneği var. Ve tabii ki bu kombini isterseniz işte tavanı siyah veya gövde beyaz, tavan kırmızı gibi opsiyonlarla da alabiliyorsunuz, çeşitlendirebiliyorsunuz. Bu otomobiller evet şehir içerisinde hayatımızı kolaylaştırıyor ama ekstradan da böyle güzel e, görünmeleriyle de bence size fazlasıyla bir karakter, bir tarz katmış oluyor bu otomobiller için. Peki boyutlar ne oldu derseniz eğer, şimdi eski nesile göre değerlendirdiğimizde model serifine göre beş milim daha uzun, yirmi milim daha geniş, yirmi milim daha alçak, kırk milim daha iyi bir aks mesafesine sahip olmuş durumda. Boyutları büyümüş, küçük bir delikanlı olmuş aracımız ve boyutların büyümesinin etkilerini ise içeride daha net görebiliyorsunuz. İçeriye geçeceğiz birazdan. Hemen öncesinde de isterseniz gelin bir de arka tarafına bakalım. Şimdi bak, A segmentinde alışık olmadığınız detaylara geliyorum. Burada gördüğünüz gibi C sütunun üzerinde güzel bir i on yazılmış ve güzel şekilli bir yüzey üzerine yazılmış ve stoplarda da i on yazıları burada yerini almış durumda. Vallahi helal olsun. Kaliteli görünmeyi başarıyor bu otomobil. iki yüz elli iki litre bir bagaj hacmi var. Burada gördüğünüz gibi çift renk opsiyonu baya baya böyle belli ediyor. Bagaj eşiği baya aşağıda. Yedek lastik yok. Tamir kiti var. Tamir kitinin olduğu yere de eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Yani burada böyle aldım ben cilalayayım arabayı, parlatayım. Onları nereye koyacağım, eve mi çıkaracağım? Gerek yok abi. Hemen olduğu yere koyabilirsin. Bunun hemen altına koyabilirsin. iki yüz elli iki litre bagaj hacmi yeterli mi? Hemen bizim ölçü birimimiz olan çantamız gördüğünüz gibi. Yani bundan böyle dolu dolu iki tane koyarsın. İki tane de üste koyabilirsin. Böyle hani burayı komple kapatayım dersen dört tane de koyarsın. Hatta beş tane de koyabilirsin. Ama yeterli mi? Yeterli. Ben mesela bu şey <laughs> kapıların böyle e, artık yeni olduğundan kaynaklı sanırım bayağı iyi bir malzeme kullanılmış buralarda. Kapatırken biraz sert davranmanız gerekiyor ama tok ses geliyor, böyle pat diye ses geliyor. Stoplar keza hani en azından bu kadar güzel yapıyorsunuz ya. Hani en azından bu stoplara da bir led be. Bir led be hacı be. Yani abi şimdi A segmentinde ya led med ne işi olur, ne, ne gerek var abi böyle şeylere diyebilirsiniz ama en son böyle fiyatını söylediğim zaman abi keşke o da olsaymış der konuma geleceksiniz aslında. Hadi onlardan önce gelin bir de içeriye geçelim. İçeride dikkat çekici ayrıntılar neler? Diz baş mesafesi nasıl? İşte yeni kokpit nasıl? Onların hepsini gelin hep birlikte görelim.
Rage on that beat, going crazy.
A segmenti bir otomobilin içerisine oturduğum zaman da veya otururken de böyle korkular içerisinde olurum. Niye? Çünkü diz mesafesi yok denecek kadar azdır. Ama i onda öyle değil. Yani özellikle belki B sınıfının, B sınıfı otomobillerin böyle arka diz mesafe seviyelerini kıskandıracak şekilde, bakın burada iyi bir diz mesafesi var. Yani yaklaşık olarak üç parmak diyebilirim. Ön koltuğu da ben kendime göre ayarladım. Baş mesafesi hiç hiç fena değil. Yani otomobilin içerisine geçtikçe içeride Detaylar oldukça iyi gösteriyor kendini. Mesela koltuklar, hani kumaş koltuk ama işte üzerinde kullanılan mesela grafiklerle, grafik oyunlarıyla çok güzel gösterilmiş. Buralar zaten kaya. Onu hiç anlatmıyorum bile. Sonuç olarak bu bir A segment otomobil ve arkadayız. Çift renk opsiyonu yapılmış kapılarda. Mesela alt tarafları gri ama üst tarafları siyah. Yani bu da güzel bir detay olmuş. Mesela kolumu koyuyorum. Kolumu koyduğum zaman hani cam açma kapama düğmesi için böyle geride kalmıyor kolum. Güzel bir detay. Kapı içlerine bir litrelik şişeler sığabilir. Arkada üç kişi seyahat edemezsiniz. Onu söyleyeyim baştan. Çünkü hani üçüncü kişi böyle çocuk falan olmalıdır ya da yoksa böyle saf tutar pozisyonda böyle ilerlemeniz gerekiyor. O sebepten dolayı yani burada iki kişi rahat bir şekilde seyahat edebilir. Şaft tüneli acayip aşağıda, yani böyle istersen buraya geçebiliyorum. Bayağı güzel ya. Hani bütün detaylar burada düşünülmüş. Havalandırma zaten beklemiyorum. Gerek de yok zaten. Hani ön tarafa elimi uzatsam uzanacağım yani. Oradan gelen hava direkt arkaya doğru da gelebiliyor. Arkadaki yolcular için eşya gözü bırakılmış küçük bir alan. Oraya da su ve benzeri şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Hadi gelin bir de öne bakalım. Şimdi arkada sert plastik var demiştim değil mi? Burada da aynı. Bayağı sert plastik var. Burada da sert plastik kullanılmış. Ama ya o kadar güzel dokular kullanılmış ki özellikle mesela şu alanda o kadar güzel böyle dokular kullanılmış ki ve üst tarafta da yine aynı şekilde otomobilin hani bu sert plastik gözünüze batmıyor arkadaşlar. Yine keza mesela bu alt taraflarda böyle gri tonlara ve yine dokulu böyle detaylara yer verilmiş durumda. Şimdi hani dokunuyorum mesela en üst donanımda işte özellikle Elite pakette gördüğünüz gibi böyle deri direksiyon sistemi sizi karşılıyor. Bence çok güzel. Elde de iyi oturuyor. Ama sanki biraz kalın ve bu otomobilin segmentindeki araçları kadınların tercih edeceğini düşünürsek eğer bu direksiyon biraz bana kalın geldi açıkçası. Ama hani benim gibi hani erkekler kullanacaksa hiç de sorun değil, bence oldukça güzel olmuş. Ve en güzel değişen detaylardan bir tanesi öndeki gösterge paneli olmuş. Böyle altında böyle adeta karbon fiber etkisi verilmiş bir yüzey kullanılmış. İşte ortasında güzel bir bilgilendirme ekranına yer verilmiş. Siyah beyaz ama olsun. Hani oldukça güzel, yeterli detayları içerisinde barındırıyor. Ve adeta böyle E serilerini hatırlatan böyle birleşik bir yapı bizi karşılıyor. Ve multimedya ekranında böyle dışarıda kalmış görüntüsü olmasın diye işte buraya i otuzda kullanılan ekran yerleştirilmiş durumda. Ekranın kullanımı oldukça güzel ve burada fiziksel tuşlara yer verilmiş. Birçok şeyi buradan hemen ayarlayabilme şansınız var. Ve tabii ki işte bu ekranın en büyük özelliklerinden bir tanesi sesli kayıtlar yapabiliyorsunuz. Sesli kayıtları isterseniz gönderebiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş i on için.
Eşya gözü konusunda ise gerçekten hani i on ihtiyaçları fazlasıyla karşılıyor. Mesela vitesin önünde bir alan var. Şurada bir alan var ama abi hemen AliExpress'i arayıp şuralara birer tane kaymaz siparişi veresim geliyor. Böyle internet sitesine girip buralara hemen birer tane böyle kaymaz taban siparişi veresim geliyor niyeyse. Ha mesela bakın burada iki tane bardaklık var. İki tane bardaklığın birinde kaymaz bir tabana yer vermiş. Abi niye diğerlerine de koy yani? İlla bizi niye AliExpress'e muhtaç bırakıyorsunuz? Ne gerek var? Burada geride hemen el freninin yanında kocaman bir alana yer verilmiş. Ve abi işte budur. A segmentinde kol dayama. Olmazsa olmazlardan. Yani kol dayama bence tüm otomobillerde olması gerekiyor. Acayip bir konfor sağlıyor. Acayip size destek oluyor. Bence kesinlikle olmalı diye düşünüyorum. Şimdi mesela iç mekan konusunda bayağı bir gelişim göstermiş Hyundai i on. Tasarım konusunda da gerçekten iyi şeyler yapmış. Peki sürüş nasıl? Sürüşte neler var? Ve benim bu otomobilde en sevmediğim detay hangisi? Özellikle sürüşte. Gelin şimdi ona bakalım. i on'un sürüşüne geçtik arkadaşlar. i on'un tasarımı konusunda beğeniyorum ben. Özellikle pratiklik konusunda da çok beğeniyorum. Şimdi böyle şehir içerisinde aa abi park derdi yok. Oraya istediğin yere koyabilirsin. Böyle küçücük alanlara bile park edebilme şansın var. Bu güzel bir detay i on için. Ama tabii ki böyle küçük otomobiller şehir içinde çok güzel. Şehir dışına çıktığınız zaman işte işler biraz daha değişiyor o konuda. Bunların hepsini detaylı şekilde deneyeceğim. Bu arada klima özellikle iyi soğutuyor ama özellikle ikiye getirdiğiniz zaman biraz sesli çalıştığını söylemem gerekiyor burada, onu belirteyim. Mesela konfora gelelim hemen. Bakın böyle büyük kasislerden geçtiğiniz zaman hani süspansiyon acayip böyle puf puf sizi geçiriyor. Ama diyelim ki mesela zeminin bozuk olduğu yerlerde süspansiyon tabii ki biraz böyle derin çukurlarda ses yapabiliyor. Yani bu konuda hani size rahatsızlık verebiliyor. Ama öyle gördüğünüz gibi kasislerden kırk ile elli ile geç, hiç sorun değil. Yani normalde başka bir otomobile geçseniz kesin ön lipi oraya bıraktınız yani <laughs> oraya sürtüp rahat bir şekilde oraya bıraktınız demektir. Ama burada çok güzel sönümlemeler var. Arka taraf torsiyon bu arada. Hani otomobilde çok böyle bir şeyler beklemeye gerek yok. Mesela bakın burada hemen kırkla geçtim şuradan ya. Bayağı bildiğiniz böyle fırt fırt geçtim yani. Ama mesela şöyle derin çukurlarda hemen süspansiyonlar buradayım ben buradayım diyor size. Hani konfor konusunda dediğim gibi aks mesafesi biraz uzamış eskisine göre. Ee, eskiden böyle çok hoplaya zıplaya şehir içerisinde seyahat edebiliyordunuz ama şimdi biraz daha iyi. Yani eski nesile göre düşündüğünüz zaman Hyundai i on'u. Şimdi i on'cim hangi motorlarla geliyor? bir nokta iki litre atmosferik ve bir nokta sıfır litre atmosferik makineyle geliyor. Yani iki tane atmosferik makine var. Bu bizim kullandığımız seksen dört beygir güç ve yüz on sekiz Newton metre tork değerine sahip. Eğer ki bir sıfır alırsanız altmış yedi beygir güç ve doksan altı Newton metre Tork değerine ulaşabiliyorsunuz. bir iki atmosferik otomatiğin sıfır yüz hızlanması on beş nokta sekiz saniye. bir sıfırda ise durum on yedi nokta üç saniye. Yani aralarda ciddi fark var. Zaten hani bir iki de alsanız hani on beş nokta sekiz saniye bayağı ciddi değer. Ama bu sizi hiç rahatsız etmiyor. Yani, yani on beş nokta sekiz saniye olsa ne olur? Yani sonuç olarak bu otomobille böyle Allah ne verdiyse ralliye katılmayacaksın. Ama şöyle bir durum var. Özellikle eski nesilde de kullandım. bir sıfır üç silindirli bir makine var. Onun sesi muhteşem. Bu bir onda iki litrelik makine ise dört silindirli. Hani bunun da bunun da sesi hiç fena değil. <laughs> Atom karınca ya. Atom karınca yani böyle deli gibi ses çıkarıyor. Yani bu ses çıkarmasına rağmen böyle deli gibi gitmesini bekliyorsunuz ama hani o biraz daha böyle samimi bir hızlanma ile yoluna devam ediyor. bir ikiyi manuel alamıyorsunuz maalesef. Sadece bir sıfırı manuel olarak tercih edebilme şansınız var. Şimdi tüketim değerlerine baktığınız zaman biraz şaşırtıcı bir şeyler olabiliyor. Mesela bir onda iki litre bizim kullandığımız atmosferik otomatik şanzımanın fabrikasyon verilerine baktığımızda dört nokta dokuz litre. <laughs> Yani bu ciddi bir rakam arkadaşlar ve bunu yakalamanız mümkün mü? Yani ben bu otomobili bayağıdır kullanıyorum. üç dört gündür kullanıyorum bu otomobili. Şu an el bilgisayarında altı nokta dört litre gösteriyor. Peki dört nokta dokuza yanaşabilir miyim? Daha sakin kullanımla, işte ne bileyim klima açmazsam eğer belki daha böyle gaz pedalına sakin davranırsam tabii ki altı nokta dördün altına çok rahat inebilme şansım var. Ben bu otomobille tahmin ediyorum beş beş buçuk litre bantlarında yakalayabilirim. Eskiden mesela şöyle bir opsiyon daha vardı. L P G'li bir opsiyon vardı. Ben o otomobile bayılıyordum. O otomobille hani uzun yollar yapmak, işte yaklaşık olarak bir depo L P G ile işte üç yüz kilometre civarında yol yapabiliyordun. Çok çok keyifliydi, acayipti ve ben zaten şöyle söyleyeyim, kendim de otomobil kullanıyorum. L P G'li bir otomobil kullanıyorum. Hani o kadar böyle dikkat etmeden üç yüz kilometre menzile ulaşmak L P G'li versiyon için çok çok güzeldi. Fabrikasyondu. Onun da güzel bir artısı vardı ve birçok böyle avantajlı noktada size yardımcı oluyordu. Ama maalesef yeni kasada böyle bir şey yok. Peki abi ateşli bir şeyler yok mu derseniz eğer, işte ilerleyen zamanda geçenlerde haberini de yapmıştık. bir onda sıfır litrelik turbo beslemeli bir makinede bu otomobilde gelecek. O da yüz beygir civarında ve turbonun büyük etkisi var. Alt devirler dolu dolu olacak ve en azından böyle canavar gibi bir makineyle karşı karşıya kalacağız ve ciddi anlamda onun performans konusunda iyi işler yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu da beklemek gerekiyor. Adeta küçük bir e, cep Herkülü diyebiliriz o otomobil içinde. Böyle geliyorsunuz mesela ışığa. İnsanları böyle bir anda böyle kalkış yarışına hazırlarsınız ya, öyle bir ortam oluşuyor ve yanınızdaki otomobil size böyle bakıp pis pis <laughs> sırıtıyor ve hani bir anda geçebileceğini zannediyor ama Hafif olmamızın artısını burada hemen <laughs> ön plana çıkarıyoruz. Ama iki yüz metreden sonra çok yarışamam yani. iki yüz metreye kadar. iki yüz metreden <laughs> sonra büyük ihtimalle beni geçerler. Şimdi gelelim bu otomobilde sevmediğim ayrıntılardan bir tanesi. Abi ya tek kavrama şanzıman ya. Buradan Gürkan abimize selamlar olsun. Zikirmatik derdi. Böyle gidiyorsunuz mesela. Örnek veriyorum, düşük viteslere geçeyim. Mesela üçe geçtim. Atacağım mesela. Attım. Hop. Bir ileri geri. Bir sallandı böyle bir hani e, şey yaptı böyle bir atıyorum. Evet, o arada bir ga-, şey debriyaja bastım, çektim falan. O bunu hissedebiliyorsunuz böyle tek kavramalı bir şanzımanla, robotize bir şanzımanla birlikteyiz. Ama tabii ki bu robotize şanzımanları da sevenler var. Hatta ve hatta böyle iliğini kemiğini sömürmüş böyle adeta işte hani o kaykılmayı diyeyim size, kaykılmayı engelleyecek çözümler üreten arkadaşlarım var. Mesela işte bu otomobil iki bin beş yüz devire kadar çevirip öyle vites atıyor genel olarak. İşte o iki bin beş yüz devire kadar çevirip gazını ayağına çekip tekrar gaza bastığınız zaman o kaykılmayı engelleyebildiğini gördüğüm, bildiğim, iddia eden arkadaşlarım var. <laughs> Gerçekten onları da buradan tebrik ediyorum. Yani adeta bu şanzımanın bir e, açığını, bir keşfini bulmuşlar arkadaşlar. Buradan da gerçekten onları tebrik ediyorum. Yani yol tutuş iyi, fena değil. Bu hani Hyundai'lerdeki o direksiyonun iletişimsizliği var ya, burada da o etkisini gösteriyor. Ama diyorum ya, tekrar söylüyorum, bu otomobil spor bir otomobil değil. Böyle deli gibi gazlayabileceğiniz bir otomobil değil. Ama mesela diyelim ki buradasınız, çok dar bir alandasınız, döneceksiniz değil mi mesela? Hemen hop. Yani tek manevraya, tek manevrayla böyle dönebiliyorsunuz. Bir de şanzıman biraz hızlı olsa <laughs> çok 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 güzel şeyler olacak. Atıyorsun içeriye, virajın içine. <laughs> Hemen E S P müdahalesi geliyor. Hemen yani anında, yani o arkanın böyle bir ufaktan böyle bir sekerek gittiğini görünce E S P hemen tak gücü kesiyor ve <laughs> direkt böyle sizi yani olduğunuz yerde yığılı bırakıyor. Sanki bir vites atmışsınız gibi böyle öne yığılıyorsunuz. Anında böyle bir e, o tepkiyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz ama güzel. Yani otomobil genel anlamda düşündüğünüz zaman e, güzel. Ya ah be şanzımancım be. Ah be şanzımancım. Şimdi şurada ufak bir deneme yapmak istiyorum. Mesela duruyorum. Kalktı. altı bin beş yüz <laughs> devir bandına kadar çevirdi. Yani sıfır yüz hızlanmasını hissettirme konusunda hani nasıl bir his veriyor derseniz bu on beş saniyeleri geçen değerden bence daha kısa sürede hızlanıyor. Öyle hissettiriyor ama o da tabii ki biraz motorun o çıkardığı değişik seslerden kaynaklanıyor. O sebepten dolayı böyle daha iyi hissediyorsunuz. Ama dediğim gibi mesela bu öne doğru <laughs> kaykılıp gelmeler beni benden alıyor. Mesela şöyle dibindeyim. Buradan döneceğim.
Bak tık, tek seferde döndü. Aferin benim atom karıncam ya. Her yerden dönüyor. Yani küçük otomobilleri böyle şehir içerisinde kullandığınız zaman büyük keyif alıyorsunuz. O bir gerçek. Böyle bir iki kere iki kere düşünüyor yani gazlarken, acaba ulan tam mı bastın acaba, emin miyiz falan diye düşünüyor böyle bir anda. Bir de şurada bir fren testi deneyelim. Duruyor be, duruyor duruyor, güzel. Hemen dörtlüyü de yaktı. Duruyor yani, fena değil. İyi ısırması da var, güzel dozlaması da var. Bu da hiç fena değil. Gelelim yalıtım konusuna. Yalıtım sizi tatmin eder şehir içerisinde ama. Şehir dışına çıktığınız zaman işte biraz yorucu olabilir. Çünkü rüzgar sesi, yol sesi bu otomobilin içerisine rahatça girebiliyor. Geldiniz, durdunuz. Çektiniz ayağını. Biraz geri kaydırıyor bu şanzıman, maalesef geri kaydırıyor. Ama mesela belirteyim. İşte yokuş kalkış desteği var. Çekiyorsunuz ayağınızı frenden. bir iki saniye sizi tutuyor. O da güzel bir ayrıntı olmuş. Evet. Hadi yavrum. iki bin beş yüz, üç bin. Gazdan ayağımı çektim. Attım. Bak gördüğünüz gibi öne kaykılma yapmadı. Yani tam böyle vites atma anında ayağınızı çekip tekrar basarsanız işte o, o aradaki o öyle öne yatıp kalkmayı engelleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim, bu kadar anlattık anlattık, her şey güzel, eğlenceli, hoş, ilgi de çekiyoruz vesaire. Peki bu otomobil ne kadar? Şimdi güncel rakamı şuraya bir yere yazıyorum. Güncel rakamı yazdım. Herkes böyle bir ağzı açık izlemek durumunda kaldı. Evet, maalesef arkadaşlar ülkemizdeki vergilendirme ve benzeri konulardan kaynaklı bu otomobillerin fiyatları bile buralara kadar geldi. Hatta bu otomobilin fiyatıyla biraz daha zorlarsanız B segmentinde bir otomobil alabilirsiniz ama büyük ihtimalle boş paket olacaktır. Ama B segmenti bir otomobile geçebiliyorsunuz. Hatta ikinci elde deli şeyler alabilme şansınız var. Yani Range Rover'lardan tutun da böyle X beşlere varıncaya kadar bu paraları alabilirsiniz. Ama bu tamamen tercih meselesi. Yani siz ne bekliyorsunuz? Sıfır bir otomobil bekliyorsunuz. İkinci el alıp ben uğraşırım mı bekliyorsunuz? Bu tabii ki burada bir tercih meselesi. Mutlu eder mi sizi şehir içerisinde? Özellikle evet, bu konuda kesinlikle katılıyorum. i on sizi şehir içerisinde mutlu eder. Özellikle böyle evin ikinci otomobili yaparsanız, işte bununla bir yerlere gidip gelirim ben derseniz eğer, gerçekten sizi memnun eder. Benim gibi deliyseniz tüp de takarsınız bu otomobile. Tüp taktığınız zaman hani şehir içerisinde ciddi ciddi böyle yirmi kuruşlarla kilometrede yolunuza devam edersiniz ve baya baya kullanırsınız. Yani ciddi anlamda hani yakıt derdiniz olmadan bu otomobile binebilirsiniz. Ha, Ben tüpsüz binerim derseniz gene üzmez sizi. Ama tabii ki böyle performanslı kullanmazsanız. i on'cimle ilgili var mı anlatmadığım detay varsa lütfen alt tarafa yazın. Ben de oradan size direkt ulaşayım. Direkt oradan sizin yorumlarınıza cevap atabileyim. Yani birçok arkadaşınızı da takip ediyorum. Birçok kişi abone olmadan izliyor. Abone olmanız benim kanalıma oldukça önem arz ediyor benim için. Yorum yapmayı da paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bir başka teste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.